Şimdi dört yüz otuz altı tane çektim. Acıdan dolayı pes etmiyorum. Şu an beni pes ettirecek başka bir detay yok. Bu detay zincirine dört haftada indik. Bu dördüncü hafta. İyi ki varsınız. Bu arada bu haftanın detayı acıya nasıl zihinsel olarak odaklanıyorum. Şu şekilde kendimi hipnoz edercesine diyorum ki daha çok acıyacak diyorum ve hipnoz oluyorum. Bir korkum gidiyor, merak doğuruyor bende. O merakla birlikte harekete geçiyorum cesurca. Onun söylediğine göre cesur olmalı, cesur olmak zorundayız. Yani daha çok acıyacağını biliyorum bunu. Öğrendim, ben icat etmedim. Yani bunun oluru bu. Ne kadar çok performans sergileyeceksen o kadar acıtacak. Bunu öğrendim. Ama kendim keşfetmedim. Birisinden öğrendim. Ona güvendim, saygı duydum, denedim. Evet. Ne kadar çok performans varsa o kadar çok acı var. Dolayısıyla ben ne istediğimi bildikten sonra, kararlı olduktan sonra dikkatimi ne dağıtıyor? Acı. Acı üstünde bir hipnoz oluşturuyorum. Diyorum ki daha çok acıyacak. Hani bakayım nasıl acıyormuş. Bakayım biraz daha çok acıyacak. Daha çok acıyacak. Ya bu oluru bu. Dikkatim dağılıyor acıdan. Şu an diyorum ki daha çok acıyacak. Bakayım nasıl acıyor. Nasıl acıyor? Merak sayesinde harekete geçiyorum. Zihnimi hipnoz ediyorum. Daha çok acıyacak. Bu. Sıfır şaka. Ben bu cümle, bu cümleyle dikkatim dağılmıyor. Şimdi zihinden ziyade bir de işin mantık boyutu var. O da anket sonucuna göre zihinsel tekniğe bayağı yakın. O yüzden çok az da ondan bahsetmek istiyorum. Tekrar zihine döneceğim. Mantık olarak da dikkatim dağılırsa amacımı, amacımı düşünüyorum. Yani bayağı mantıklı yani acıya katlanmam. Bayağı mantıklı. Çok mantıklı yani. Hiçbir sorun yok. Bu kadar mantıklı bir şey ben hayatımda görmedim yani. Amacımı biliyorum. Mantıklı.
Dikkat dağınıklığı yaşamadan mantıksal olarak da odaklanabiliyorum. Günün sonunda tekrar anketin şeyine geliyorum. Zihinsel olarak hipnoz etmeye çalışıyorum kendimi. Çektin, çektin, çektin. Adam diyor ki abi otuz altı tane çekiyorum, otuz sekiz gelmiyor. Adam o sırada şunu düşünüyor. otuz altı çekti ya. Acıyor, çok acıyor, acımasın. Sakatlanacağım bilmem ne. Dikkati dağılıyor. Olay bu. Acıyor ya, daha çok acıyacak. Bu kadar basit ya. Daha çok acıyacak. Bir tane daha mı istiyorum? Daha çok acıyacak. Bir tane daha istiyor muyum? Daha çok acıyacak. Dikkatim dağılmıyor yani, her şey o kadar mantıklı ki. Hipnoz oluyorum bu sayede. Zihinsel olarak dikkatim dağılmıyor. Şimdi şöyle yani bunun temeli bu. Ben bu şekilde hipnoz ediyorum. Zihnimi bu şekilde kilitliyorum acı çekmeye. Daha çok acıyacağını düşünüyorum. Merak ile harekete geçiyorum. Cesur olma kuralını biliyorum zaten. Söylüyor. Cesur olmak zorundasın. Allah cesurları sever. Daha çok acıyacak diyorsun. Bir bakıyorsun, merak edip öğreniyorsun ne kadar çok acıyormuş. Ha tamam. Bir de dikkatim dağıldı şu an. Bir de şunu anlatıyordum. Adam otuz altıyı çekiyor. Diyelim ki ne yaşıyor bilmiyorum. Düşüyor diyelim. Düşmemesi gerekiyor. Şurada ya çekemiyor ya. Bir tane daha istiyor ya. Diyecek ki çekemiyorum değil. Daha çok acıyacak. Daha çok acımasına odaklanıyor. Acıyor. Çekemiyorum ama daha çok acıyacak. Daha çok acıyacak. Sonra daha çok acıyı merak edip bir bakıyorsun o acıya. Hanimiş yani ne? Neyin kafasıymış o acı? Saygılar.